M A K Danışmanlık tarafından hazırlanan Kasım iki bin yirmi bir Türkiye Gündem Araştırması'nın sonuçları belli oldu. Tablo, Cumhur İttifakı'nı pek memnun etmeyecek. Seçmene yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusu soruldu. Ankete katılanların yüzde kırk üçü son seçimde oy verdiklerinden farklı bir partiye oy vereceklerini belirtti. yüzde kırk biri aynı partiye oy atacaklarını söyledi. yüzde on altı ise kararsız, cevap yok seçeneğini işaretledi. Ankette dikkat çeken bir ayrıntı ise Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın oy oranları oldu. Araştırma sonucunda AK Parti kararsızlar dağıtıldıktan sonra yüzde otuz bir nokta dört oy toplarken ittifakın diğer üyesi M H P ise yüzde sekiz oy aldı. Yani Cumhur İttifakı'nın oy oranı yüzde otuz dokuz nokta dört oldu. Millet İttifakı'nda ise C H P kararsızlar dağıtıldıktan sonra yüzde yirmi dört nokta beş oy alırken ittifakın diğer ortağı İyi Parti ise yüzde on dört nokta dokuz oy topladı. Böylece Millet İttifakı da yüzde otuz dokuz nokta dört alarak Cumhur'la aynı orana sahip oldu. Ayrıca kararsızlar dağıtıldıktan sonra H D P'nin yüzde dokuz nokta altı oranında oy aldığı görüldü. Deva Partisi ve Gelecek Partisi yüzde iki nokta altışar oy aldı. Saadet Partisi ise yüzde bir buçuk oy topladı.